Evet, yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin kaç bölüm olduğunu topla top sektirerek belirleyeceğiz. Şimdi top sektiriyorum. bir, iki, üç, üç. Çok az oldu. Bir tane daha. Bir tane daha deneyelim. iki, üç. altı oldu bu da. İyi. Tamam, şimdi ışınlanıyorum. Evet. Şimdi serimiz şu şekilde. Işınlanacağım demiştim, ışınlandım. Işınlanma gücüm var. Yani serimiz bizim bir adam var. Ona isim daha bulmadım. Bu videonun altına yorum yazın. Bir isim söyleyin. En çok çıkan ismi yazacağım. Ona koyacağım işte. O adam aklına gelen tüm şehirleri geziyor. Gezdiği altı şehir şunları okuyorum. Adana, Antalya, Ankara, İzmir, Çanakkale, Bursa. İşte ilk bölüm Adana'yı gezecek bu abimiz. Sonra o diğer beş şehire gezecek. Şimdi bu adamın Adana maceralarını anlatıyorum. Bu adam Mersin'de yaşıyor. Tamam mı? Mersin Adana'ya yakın. Daha önce hiç gelmemiş ama. İşte Adana'ya geliyor. Önce bir büyük saatin oraya gidiyor. Orada bir sürü ciğerciler, şunlar bunlar var ya. Onlardan biraz ciğer yiyor falan filan. Oradan küçük saate gideyim diyor. Gidiyor işte. Orada fotoğrafını çekiliyor ediyor falan. Sonra Taşköprü'ye gidiyor. Orada hani balon vurduruyorlar ya. Onlardan yapıyor. Öyle gidiyor işte. Adana'da başka Sevgi Adası'nın orada bici bici yiyor. Salep içiyor. Ee, oradan işte neye gidiyor? Gece oluyor işte. Şuradan yemeğe falan gidiyor. Şuradan yiyor bir sürü bir sürü. Sonra burada bir gece daha kalıyor bu adam. Bu sefer yani Adana Adana işte Adana'daki müzelere gidiyor. Sinema Müzesi, Atatürk Evi Müzesi falan işte onlara gidiyor. Bir tane daha müze vardı. Neydi? Ha, Etnografya Müzesi. Ona ben de bilmiyorum. Ben de yeni duydum. İşte öyle o müzelere gidiyor. Sonra Yani Adana'da havalimanına gidiyor. Havalimanına giderken taksiye biniyor. Taksi fiyatları uçtuğundan takside yarıda iniyor. Şey yapıyor, yürüyor kalanını. Bir yarım saat kırk dakika yürüyor. Sonra varıyor. Şansına uçak iki saat rotar yapıyor. Çok şanssız bugün. Yani. Sonra uçağa gece dörtte biniyorlar. Antalya'ya da altı altı buçuk gibi varıyorlar. Ama uçakta bayağı bir şeyler oluyor. Onları gelecek bölüm anlatacağım. Belki ara bölüm olarak uçakları anlatırım böyle. Evet, bay bay. Beğenin.